Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocam. Değerli öğrencilerim, yazım kuralları video serimizin üçüncüsü olan TYT 3 adım Türkçe sorularından 3. adım yazım kuralları videomuzla karşınızdayız. Geliyoruz sevgili öğrencilerim bir diğer sorumuza, yani 7. sorumuza. 7. sorumuz da sevgili arkadaşlar 2019 TYT'de sorulan bir soru. Hemen bakalım. Burada yer alan birleşik fiillerden hangisinin yazımı yanlıştır diyor. Hızlıca şöyle bir göz atıyoruz. Bunca yıllık tanışıklığımıza rağmen benden şüphelendiğiniz için teessüf ederim. Evet arkadaşlar, burada bir ses düşmesi veya birleşmesi yok. Teessüf etmek isim artı yardımcı fiille kurmuş. Daha doğrusu burada teessüf etmeyi biz anlamca kaynaşmışın mış birleşik fiillerin içinde de değerlendirebiliriz. Yazımında herhangi bir sıkıntı yok. B seçeneğine gelelim arkadaşlar. Durumu üst makama arz ederiz. Evet, bakın hata hemen karşımıza çıktı. Arz etmek arkadaşlar ayrı yazılır. Herhangi bir ses düşmesi veya türemesi yok arz etmek. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa seçeneği. Bu saatten sonra gelse de gelmese de hiç fark etmez. Evet, herhangi bir sıkıntı yok. Evet, çok geç artık. Antalya'da etkili olan yağış seraları bir anda su altında bıraktı ve mahsul mahvetti. Evet arkadaşlar, mahvetti bitişik yazılır. Ses düşmesi var. Ses düşmesi ve türemesi olduğu zaman bitişik yazılıyor. E seçeneğine bakalım. O her istediğini yapacak. İstediği gibi at koşturacak. Biz de öylece oturup seyir mi edeceğiz? Evet, burada da arkadaşlar seyir mi edeceğiz derken herhangi bir kural hatası yok. Dolayısıyla Bursa seçeneğini biz ne yapıyoruz? Doğru cevap olarak işaretliyoruz değerli öğrenciler. 7. soruda. Ve 8. sorumuza gelelim. Sevgili arkadaşlar, 8. sorumuzda gene 2019 tarihinde TYT'de sorulan bir soru. Hemen sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ifadenin okunuşuna uygun bir ek getirilmemesinden kaynaklanan yazım yanlışı vardır? Evet, ne demiştik arkadaşlar? Bu tür durumlarda büyük harflerle yazılmışsa kelimenin okunuşuna göre, son sesin okunuşuna göre ne yapıyoruz? Eki getiriyoruz. Evet, bakalım şimdi. Doktora araştırmasını TÜBİTAK'ın derken doğru arkadaşlar. Saat 16.30'da başlayan maç TRT'den, bak TRT'den, evet doğru. C seçeneğine bakalım. Öğrenciliği zamanında Zonguldak'ın, evet, Ereğli ilçesindeki KYK D kalmıştı.
KYK'da demiyoruz arkadaşlar. KYK. O zaman doğru cevabımız Ceyhan. Kulüplerin 5. olağan toplantısı TFF'nin evet tesislerinde derken doğru. Bir yaz günü saat 19'da TBMM'nin, bak M'nin, evet bu da doğru okunuşa göre. Dolayısıyla Ceyhan seçeneği doğru cevap. Yani yazım yanlışı yapılmış. KYK, tamam mı? D kalmıştı. Bu tür büyük harflerle yazıldığı zaman okunuşa göre ne yapıyoruz arkadaşlar? İfade ediyoruz yazım kurallarına göre. Evet, şimdi ekranımızı temizliyoruz ve 9. sorumuza geçiyoruz. 9. sorumuzda 2020 yılında, düzeltiyorum, 9. sorumuzu yaptık mı? Yok, yapmadık. Evet, 2020 yılında doğru. 2020 yılında 9. sorumuza geldik. 2020 yılında TYT'de sorulan bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diyor büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Büyük harflerin. Arkadaşlar bu sorunun bir örneğini biraz önce yapmıştık. Hemen hatırlayacaksınız. A seçeneğine bakalım. Resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi derken resmi gazete doğru. Çünkü burada gazetenin G'si büyük olacak arkadaşlar. Gazete kelimesi resmi kelimesine dahil olan bir kelime olduğu için, yani gazetenin ismi resmi gazete olduğu için doğru yazımı var ve kesme işaretiyle ayrılmış. Doğru cevabımız Bursa arkadaşlar. Burada yanlışlık yapılmış. Neden? Biraz önce arkadaşlar Dostoyevski ile ilgili bir soru vardı hatırlarsanız önceki sorularımızda. Leyla ile Mecnun derken sevgili arkadaşlar bu tür kullanımlarda bağlaçların ilk harfi küçük olur arkadaşlar. Yani eğer iki kelimenin baş harfi büyükse, diğer harfleri küçükse, bakın mesela Leyla ve Mecnun'daki sadece L ve M, yani ilk harfler büyük, diğerleri küçük. Böyle durumda ile bağlacımızın i'si küçük olmak durumundadır. Tamam mı arkadaşlar? Peki hangi durumda ile bağlacı büyük olur tamamen? Eğer bu Leyla ile Mecnun kelimesinin hepsi büyük olsa ile de hepsi büyük olacak arkadaşlar. Değilse bu şekil kullanımda ilenin i'si küçük olacak. Dolayısıyla burada bir yazım yanlışı var. Bu şekilde bunu ifade edelim. Zaten C, D, E seçeneğinde herhangi bir yazım yanlışı yapılmamış. Bundan dolayı sevgili arkadaşlar doğru cevabımız Bursa seçeneği. Bu şekilde işaretliyoruz. 2020 yılında TYT'de sorulan bir soru. Ve gelelim arkadaşlar 10. sorumuza. O da 2020 yılında gene TYT sorusu olarak karşımıza çıkmış. Evet, burada da diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüklerin yazımı yanlıştır diyor arkadaşlar.
Bu araştırmada diyor bizi şaşırtan bulgu çevreciliğin barışsever akımlarla çatışmasıdır. Evet, barışsever doğrudur arkadaşlar. Barışsever akımlar derken zaten burada bir tamlama da oluşturmuş. Doğru. O da merhametlidir. O kadar merhametlidir ki yakın arkadaşlar arasında karınca incitmez olarak tanınır. Evet arkadaşlar, karınca incitmez birleşik bir kelime. Türk Dil Kurumu yazım kılavuzuna göre. Burada genellikle arkadaşların hata etme oranı yüksek ve belirli yıllarda bu şekilde soruyor ÖSYM. Başkentin ortasındaki gökdelenler derken burada da arkadaşlar gökdelen bir yapı ismi ve sevgili arkadaşlar her iki kelimeden birisi, ikisi veya herhangi birisi, daha doğrusu ikisinden birisi anlamı değişiyorsa bitişik yazılır. Bu da doğru. İnsanlar çok bilmiş olarak tanınmış kişilerle arkadaşlık kurmaktan, evet, çok bilmiş insan dediğimiz zaman bu da bitişik yazılır sevgili öğrencilerim. Doğru. Bir sıfat olarak kullanıldığı için aynı zamanda mesela çok bilmiş insan. Evet. Ve Edirne seçeneğine gelelim. Burada değer bilir ayrı yazılması gerekiyor arkadaşlar. Evet. Orada yaşamamış, o insanlarla hiç bağ kurmamış gibi ne değer bilir ne yol yordam derken burada değer bilirlik kavramı ayrı yazılması lazım. Yani o kişinin, burada cümlenin gelişine dikkat edin. O kişi ne değer biliyor ne de yol yordam derken değer bilir ayrı yazılması gerekiyor. Bundan dolayı Edirne seçeneğini doğru cevap olarak ifade ediyoruz ve geliyoruz arkadaşlar 11. sorumuza. Bu da 2021 yılında sevgili arkadaşlar 11. soru sorulmuş. Burada da diyor ki bu parçada numaralanmış sözlerin hangisinin yazımı yanlıştır? Sevgili arkadaşlar burada baktığımız zaman Galata Köprüsü bir özel isim. G ve K sesi büyük yazılması lazım. Doğru. Roma Hipodromu derken burada da bir doğru yazım var. Roma Hipodromu, evet, İstanbul'daki. At Meydanı derken at meydanı bir kalıp halinde arkadaşlar özel bir isim. Bundan dolayı A ve M sesleri büyük yazılmış. Doğru. Ayasofya Camisi zaten Ayasofya Camisi bir kalıp olarak özel bir isim sevgili arkadaşlar. Burada da bir yazım yanlışı yok. Fakat Alman Çeşmesi derken İstanbul'da arkadaşlar bir anıt çeşme. Burada Alman Çeşmesi derken çeşmenin Ç'sinin büyük olması gerekiyor. Çünkü bu bir özel isim ve bir anıt konumunda olan sevgili arkadaşlar kalma, geçmişten kalma bir yapı. Bunun Ç sesinin büyük olması gerekiyor. Bundan dolayı doğru cevap Edirne seçeneği olarak işaretliyoruz. 2021 yılında sorulmuş bir soru sevgili arkadaşlar. Ve geliyoruz 12. ve son sorumuza. Bu da 2021 yılında sevgili arkadaşlar sorulan bir soru. Aşağıdaki cümlelerde yer alan birleşik sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır diyor. Hemen Adana seçeneğinden başlıyoruz sevgili dostlar. Evet, birleşik sözcüklerin yazımının yanlış olanını buluyoruz.
Gezdiğimiz yerlerdeki nesnelerin üzerine onların hak ettiği heyecanı duymamızı sağlayacak sorular iliştirilmemiştir. Arkadaşlar burada hak ettiği, hak etmek bir birleşik sözcük. Dikkat ederseniz herhangi bir ses düşmesi ve türemesi olmadığı için burada hak etmek şeklinde ayrı yazılması gerekiyor idi. Fakat burada bitişik yazılmış. Dolayısıyla bir yanlışlık yapılmış. Sağlamasını yapalım diğer şıklara. Bütün bu güzellikler onları göreceğim için kendimi ayrıcalıklı addetmek. Evet, addetmeye ve rağmen bende kayıtsızlık uyandı. Evet, addetmek arkadaşlar. Burada bakın bir ses türemesi olduğu için burada yazım doğru, bunu eliyoruz. Nehri ve vadiyi seyreden, evet, seyir etmek. Bakın burada bir ses düşmesi olduğu için bitişik yazılmış sevgili arkadaşlar. Bize hükmeden mutluluk arayışı ise bu arayışın dinamiklerini açığa çıkaran etkinliklerden biri seyahatlerimizdir. Hüküm etmek, hükmeden. Bu da doğru arkadaşlar. Ses düşmesi veya türemesi varsa bitişik yazılıyor. Merak bazen uzun mesafeleri birleştiren küçük halkaların oluşturduğu insanı cezbeden, cezbetmek. Evet, burada da arkadaşlar bitişik yazılması gerekiyor ve doğru. O zaman B, C, D, E seçeneklerinde doğru yazım var. A seçeneğinde herhangi bir ses düşmesi veya türemesi olmadığı için bitişik yazılmaması lazım. Ayrı yazılması lazım ama burada A seçeneğinde ne yapılmış arkadaşlar? Bitişik yazılarak yanlışlık yapılmış. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana seçeneği. Evet sevgili arkadaşlar, yazım kurallarıyla ilgili tyt 3 adım sorularının 3. adımını burada yapmış olduk ve bitirmiş olduk. Bir diğer videomuzda yeni konularımızla baş başa olacağız. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tyt 3 adım sorularımızla ilgili diğer konularla ilgili videolarımıza ulaşmak için yukarıdan kartlardan veya oynatma listelerimizden tıklayarak sorulara ulaşabilirsiniz. Hepinize sevgiler sunuyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.